Herkese merhabalar. Bugünkü videomuzda animasyon yapacağız. Bir tane top çizdireceğiz ekrana ve bu topu aşağı yukarı hareket ettirme işlemlerinin nasıl yapıldığını göreceğiz. Bunun için yine bir proje oluşturuyorum. Animasyon pyqt diye. Evet, yine Visual Studio Code kullanacağım. Main.py dosyamı. Ben önceden kodlarımı bir kısmını yazmıştım. Hani daha her zaman klasik yazdığımız kodların bir bölümünü yazmıştım. Şimdi bu kodların üzerine ekleme yapacağız. Öncesinde bir tane resim kullanacağız. Bu resim ball.png adında bir resim. Şöyle bir top, etrafı transparent bir PNG dosyası. Bu PNG dosyasını pencere içerisinde hareket ettireceğiz. Evet, şimdi ekrana bir şey çizmek istediğimizde ne yapıyorduk? Paintevent fonksiyonumuzu override ediyorduk. Şimdi bu paintevent fonksiyonumuzu burada yazalım. Paintevent dedik, parantez açıyoruz. Neydi? Self virgül e. Evet. Şimdi yapmak istediğim şey yine bir painter nesnesi oluşturmak. Qp neydi? Qpainter deyip şunu da import edelim. Şuraya import edildi. QPainter nesnesi çizim aracımız bizim. Öncelikle bir resmi çağıralım. Resmi nasıl çağıracağız? Mesela buna image diyelim. QPixmap ile çağıralım. Pixmap içerisine şöyle bir parametre alıyor. Tabi bunun overloadları var. Nokta slash ball image ya da ball, pardon, ball.png diyelim. Evet, QPixmap'i de import edelim. Evet, buraya import edildi. Şimdi bu <clears throat> ilk önce bu resmi ekrana bastıralım. Qp.begin diyorduk hatırlıyorsanız çizimimize başlamadan önce. Self ile de window'a çizeceğimizi söylüyoruz. Win'e çizeceğimizi söylüyoruz. Resmi de şu şekilde qp.draw Pixmap seçeneğimiz var arkadaşlar. Bu bizden iki tane parametre halledebiliyoruz. Bunun da bir sürü overwrite'ları var. Pardon, overload'ları var burada görüyorsunuz. Şimdi mesela <clears throat> ben bu resmin pencere boyutlarında olmasını istiyorsam ne yapacağım? Self.rect diyorum. Buradan pencere boyutlarını alıyor. Bu kısma da arkadaşlar image, hangi image'i bastıracağım? Ben image'i, daha doğrusu hangi resmi bastıracağım? Image'i bastıracağım. Qp.end ile de çizimi bitiriyorum. Evet. Şimdi burada hepsi tamam galiba. New terminal diyorum. <clears throat> Python 3 main py diyelim. Çalıştıralım. Evet, topu gördünüz. Top ne demiştik? Pencere boyutlarında. Pencereyi büyüttüğümüz, küçülttüğümüz zaman top da pencereyle birlikte büyüyecek. Ama biz bunu istemiyoruz. Pencere boyutlarında değil de top gerçek boyutlarında görünsün. Öncelikle ben bir Windows'umuzun geometrisini düzenlemek istiyorum. 100'e 100'den 600, 400, 600 genişlikte 400 yükseklikte olsun istiyorum. Şimdi burada self.rect yerine imajın kendi büyüklüğünü kullanmak istersem image.rect'i kullanıyorum. Evet, böyle kullanırsam hemen çalıştırıyorum. Evet, top gerçek boyutlarında görünüyor. Repaint de şu anda, daha doğrusu Paint Event'te sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Şimdi benim istediğim şey topu aşağıya doğru hareket ettirmek. Top aşağıya doğru düşüş hareketi yapsın. Bunun için şöyle bir mantık düşünüyorum. Bir tane timer nesnesi oluşturacağım. Bu arada timer'ı da kullanmış olacağız. Yalnız bu klasik Python timer'ı değil de yine Qt'nin kendi timer'ını kullanacağız. Bu timer'ı kullanacağız. Timer her 60 FPS yaklaşık düşünüyorum. Yani her 17 milisaniyede bir topun pozisyonunu değiştirecek bir timer olsun istiyorum. Öncelikle ben buraya bir timer oluşturayım. Self.timer diyorum. QTimer diyorum. Qt'nin timer'ı QTimer olarak geçiyor. Bunu import ediyorum. Bakın şurada. Qt Core'un içerisinde bu yalnız. Bu farklı biraz. Evet. Timer nokta timer, pardon, self nokta timer, timer nokta timeout Nokta connect. Bakın şeye çok benziyor. Signal slot olayına çok benziyor. Hani buton click connect gibi. Bu da timer çalıştığında, timeout olduğunda her seferinde bir fonksiyon çağıracak. Biz buraya bir callback fonksiyonu belirtmemiz gerekiyor. Self nokta timer tick diyelim. Evet. Şimdi peki bu timer'ın şeyi ne olacak? İntervali yani kaç milisaniyede bir çalışmasını istiyorum. Self nokta timer start dedikten sonra parantez içerisinde 17 dersem yaklaşık saniyede 60 defa timer tick fonksiyonu çalışacak. Daha doğrusu metodu çalışacak. O metodu da tanımlayalım. Def timer tick diyoruz. Yine self parametresi. Evet, timer tick çalıştığında ben ne yapmasını istiyorum? Bir tane pozisyon tanımlaması yapalım. Mesela şuraya self nokta y diyelim. Y koordinatında yukarı aşağı doğru hareket ettireceğiz. Buna 0 verelim. Ben istiyorum ki her timer çalıştığında bu self nokta y'miz bizim 1 artsın. Nokta y artı 1. Her seferinde 1 artsın istiyorum. Peki ben bunu Paint Event'te nasıl kullanacağım? Burada her seferinde böyle rectangle vermemize gerek yok. Mesela biz buraya pozisyonlar da veririz. 10.10'a mesela 100,100, hatta birazcık küçültelim, 90, 50,50 verirsek bu topun bulunacağı x ve y koordinatları, topun genişliği ve topun yüksekliği olarak çalışacaktır. Programı kapatalım önce. Tekrar çalıştırayım. Evet, görüyorsunuz bu şekilde. Ben şimdi burada şu 10 değerini self nokta y'ye bağlarsam ne olacaktır? Top aşağı doğru y koordinatı değişecektir. Yani şimdi şöyle bir bakalım. Şimdi bakıyoruz, top hareket etmiyor ama repaint yaptıralım. Bakın, paint event'in çalışmasını sağlayalım. Top aşağıya doğru hareketine başladı. Evet. Peki ben bu topun aşağı doğru hareket etmesi için her seferinde pencereyi küçültüp büyütecek miyim? Hayır. Benim burada yapmam gereken her timer tick olduğunda bu paint event'in çalışmasını sağlamak. Onun için de self nokta repaint fonksiyonu var.
Evet, self.repaint çağrıldığı anda arkadaşlar paintevent'te çalıştırılmış olacaktır. Şimdi programımızı başlatıyoruz. Evet, top aşağıya doğru hareket etti. Artık bu aşağıya çarptığında yukarıya doğru hareketi falan onları bir şekilde hallederiz diye düşünüyorum. Şimdi ben ancak topun kendi genişliğinde ve kendi yüksekliğinde olmasını istiyorum. Buradaki 50.50 yerine self, pardon, self değil, image nokta width, image nokta width ve image nokta height'ı kullanmak istiyorum. Evet, bu şekilde çalıştırdığımızda top gerçek boyutuyla aşağıya doğru hareketine başladı. Evet, animasyon bu şekilde yapabiliriz şeyi kullanarak. Tabii ben burada mesela x, y koordinatı şu değere ulaştığında mesela burada şöyle bir şey yapabiliriz. If deriz self nokta y büyüktür, pardon, self nokta y, evet, self nokta y büyüktür self nokta height dersek burada yani yüksekliğinden büyük olduğu zaman yön değiştirmesini istersek bunu kullanabiliriz. Mesela self nokta height neydi? Bizim penceremizin, yani self window oluyordu. Penceremizin yüksekliğinden büyük olduğu zaman mesela yön değiştirme falan şeylerine girebilirsiniz. Yani bu şekilde ayarlanabilir. Hatta mesela bir oyun yapmak istiyorsak bu timer tick'in içerisinde bir çizim ve şeyleri ayırabiliriz. Mesela biz burada qp begin dediğimizde şu kısmı mesela bir tane fonksiyon self nokta draw deyip bir tane başka bir fonksiyon. Yine bu timer tick'in içerisinde de self nokta update deyip başka bir fonksiyonda da matematiksel işlemleri bu fonksiyonun içerisinde, tabii bu metodu tanımlamamız lazım buraya. Matematiksel işlemleri update'in içerisinde, çizim işlemlerini de draw'un içerisinde yapabilirim. Bu şekilde bir oyun tasarlanabilir. Tabii şu anda da mouse ve klavye olaylarını kullanmayı görmedik. Ama şu an için bir animasyon yapacak kadar bilgiye sahip olduk. Evet, bugünlük anlatmak istediğim, bu videoda anlatmak istediklerim bu kadar. Hepinize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.